Herkese merhaba. Şimdi yanımda Yiğit var. Başlayalım.
Başla.
Hazır mısın?
Hazırım.
Neresi?
Erzincan.
Kaç yaşındasın?
13.
Peki. Hobin var mı?
Yok.
Karanlıktan korkar mısın?
Korkmam.
Yükseklikten? Peki. Hobin var mı? Futbol, basketbol, neyi seversin?
Futbolu severim.
Oynamayı biliyor musun?
Yarım açık.
Voleybolu sevmiyor musun?
Orta.
Tamam. Peki. Burcun ne?
Burcum ikizler.
Çok çabuk karar değiştiriyor musun? Değiştirmiyor musun?
Bazen oluyor.
Peki. Kaç kardeşsiniz?
4.
İkizin mi var?
Evet.
<laughs> Böyle öyle bir yerden vuruyorum ki direkt. <laughs>
Hocam bu nasıl?
Hocam.